Cevabını vermek istiyorum. Yani bir insan kendi kendine kanser olduğunu nasıl anlar? Eğer bunlar sizde varsa kanser olma ihtimaliniz çok yüksek. Eğer bunlar yakınlarınızda olan birilerinde varsa derhal kontrole gitmeli. Kendinizi dinlemek. Kendinizi dinlemek için ne yapmanız gerekiyor? Dinlenmeniz gerekiyor. Yani aslında dinlenmek. Gerçekten çok sinirliydim. Hakikaten çok sinirliydim. Sinirliydim, tahammülsüzdüm. Yani vücudumda bir şeylerin ters gittiğini, vücudumda bir şeylerin aslında normal olmadığını fark edecek seviyede sinirliydim. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videoyu izlerken Demet Işıl Yılmaz kanalına abone olmayı ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi bugün aslında yazın tam olarak hatırlayamadığım bir zaman diliminde çekmiş olduğum ve kişisel bir rehber olduğunu düşündüğüm bir konu hakkında sizinle karşı karşıyayım. Çünkü son zamanlarda özellikle YouTube'da bu benim geçirmiş olduğum hastalık sürecini ve polikistik over sürecini, işte hem polikistik over hem de kanser sürecini takip edenler daha sonradan Instagram'dan gelip tekrar acaba bende bu belirtiler var, ben de hasta olabilir miyim? Bende bu belirtiler var, acaba bende de böyle bir şey olabilir mi? Gibi sorular sormaya başladı. O yüzden aslında bu şöyle bir video. Eğer bunlar sizde varsa kanser olma ihtimaliniz çok yüksek. Eğer bunlar yakınlarınızda olan birilerinde varsa derhal kontrole gitmeli. Eğer bunlar sizin hayatınızda gerçekten varsa lütfen kendinize dikkat edin videosu. Şimdi bunları böyle madde madde sıralayarak çekeceğim. Çünkü uzun uzun anlattığımda ve kendi başıma gelenleri anlattığımda aslında çok da faydalı olmadığını gördüm. Yani sebebi şu, hani benim örnek veriyorum işte koltuk altımda bir beze var ya da koltuk altımda hafif bir kistik bir yapı var ama acıyor. Onunki acımıyormuş, ben gitmeyeyim gibi. Kendinizi bu konudan ayrıştırdığınız için aslında çok fazla böyle hayat hikayesinin üzerinden doğru bir yönlendirme yapamamış olduğumu gördüm. Şimdi kanserseniz nasıl anlarsınız videosunu da aslında detaylı olarak anlatmıştım ama bu videoda özellikle madde madde geçeceğim. 1. Eğer kronik olarak gerçekten yorgunsanız, çok ciddi ve upuzun süren bir uykusuzluk problemim vardı. Gerçekten uyuyamadım. Emir hiç uyuyan bir çocuk olmadı. Doğduğu günden itibaren o kadar fazla uyku problemi yaşadım ki artık kronik yorgunluğumu tamamen uykusuzluğa bağlamıştım ve 10 tane vitamin içiyordum. Vitamin konusuna sonradan geleceğim ama 10 tane vitamin içen bir insanın bu kadar yorgun olmasına imkan ihtimal olmadığı için kronik yorgunluk, yastıktan kafayı kaldıramama, uykuya dalamama, elinin kolunun hareket etmemesi, isteksizlik, bunların hepsi bir depresyon belirtisi de olabilir, bir kanser belirtisi de olabilir. İkincisi, Vücutta yer alan doku farklılıkları, kabarıklıklar, vücudun organlarındaki değişiklikler. Mesela ne gibi? İşte memedeki kitle gibi. Bunu anlamanızın en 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 önemli yöntemi ne? Vücudunuzu elleyebilmek. Vücudunuzu ellemek, vücudunuzdaki değişimlere karşı çıkmamak, vücudunuzdaki o farklı olan şeyleri fark etmek, kendinizi dinlemek. Kendinizi dinlemek için ne yapmanız gerekiyor? Dinlenmeniz gerekiyor. Yani aslında dinlenmek. O yüzden bunların hepsini yaptığınızda vücudunuzda bir doku farkı görüyorsanız, özellikle işte vücudunuzda farklı farklı şeyler görüyorsanız, yani böyle kronik bir yorgunluk, kronik bir sıkıntı, kronik bir halsizlik, bu vitamin kullanımına bağlı bir değişmeme hali vesaire. Bunların hepsi aslında birer belirti. Geldik üçüncü maddeye. Üçüncü madde bence daha önce ağzından hiç duymadığınız bir şey. Çünkü aslında bunun bir problem olduğunu çok da böyle kendim kabul etmeye meyilli değildim. Üzerinden zaman geçtikten sonra aslında bazı şeyleri kabul ediyorum. O da sinir. Gerçekten çok sinirliydim. Hakikaten çok sinirliydim. Sinirliydim, tahammülsüzdüm. Yani vücudumda bir şeylerin ters gittiğini, vücudumda bir şeylerin aslında normal olmadığını fark edecek seviyede sinirliydim. O yüzden buna çok dikkat edin. Özellikle uykusuzluk, eş, ilişki, hayat, işte gibi geçim kaynakları, maddi kaynaklar vesaire, bunlarla ilgili aşırı sinir hakikaten vücutta böyle bir şeylerin ters gittiğinin belirtisi olabiliyor aslında. Kansızlık. Dördüncü maddeye kansızlığı koyuyorum. Çünkü çok ciddi bir kronik kansızlık problemim vardı. Ve böyle elimi kolumun hareket etmemesini aslında birazcık da kansızlığa bağlıyordum. Kansızlık sorununu yaşadığım zaman ve vücudumda böyle kansızlığa bağlı bir halsizlik vesaire olduğu zaman da aslında hemen gitmeliydim. Ama tabii gidemedim. O yüzden açıkçası kansızlık sorununu da mutlaka göz ardı etmemenizi özellikle rica ediyorum. Altıncı maddeye birazcık daha böyle psikolojik bir şey koydum. Altıncı maddede de şu var, o da psikolojik olarak kendini doktora gitmeye hazır hissetmemenin temelinde aslında hasta olduğunuzu bilmek yatıyor. Çünkü ben içsel olarak bunu hissediyordum ama gerçekten de gidemiyordum. Şimdi bunların hepsinin yanında işte mide bulantıları, lenf nodülleri, yani bu koltuk altı dediğimiz yerdeki ağrılar, memedeki kistler, memede ağrılar, memeden kan gelmesi, memede ağrı hissedilmesi vesaire, bunların hepsi aslında tıbbi olarak sizi yönlendirecek şeyler ama benim bu videoyu çekmemdeki birinci amaç şu. Birincisi, bana kendi kendinizi nasıl anladığınız sorusunun cevabını vermek istiyorum. Yani bir insan kendi kendine kanser olduğunu nasıl anlar? Vücudunu tarayarak anlar, vücudunu çok iyi dinleyerek anlar. Bunları dinlemesi için dinlenmeye ihtiyacı vardır, dinlenerek anlar vesaire vesaire. Ama bunun yanında tıbbi olarak kontrollerini aksatırsa ve bunları zaten anlayıp yine bir yere gitmezse yine anlayamaz.
Teşhis konduktan sonra siz diyelim ki bu videoyu izlediniz, kendiniz dinlediniz. Zaten bunların çoğu sizde vardı ve gittiniz, baktınız ve sonuç bu çıktı. Sonuç bu çıktıktan sonra ne oluyor? Herkesin hastalığı biricik. Herkesin hastalığı aynen benim yüzüm gibi, aynen Demet'in ses tonu gibi, aynen Demet'in hitabeti gibi bir tane. O yüzden size doktorunuz ve uzmanlar ne öneriyorsa onu yapacaksınız ve onunla yolunuza devam edeceksiniz. Ama buradaki en önemli şey ne? Doktorlarınıza uyum sağlamak, doktorlarınıza uymak, doktorlarınız ne diyorsa bunu gerçekten yapmak ve tedaviyi reddetmemek. O kadar fazla insanla konuşuyorum, o kadar fazla insan yazıyor ki hatta çoğuna yetişemediğim için de linç ediliyorum ama yetişebildiklerimden özellikle şuna çok dikkat ediyorum. Bana böyle böyle bir tedavi planı sundular ama ben reddettim. Hayır, lütfen reddetmeyin. Çünkü tedavi olmak, tedavi olmadan bu işi yaymaktan çok daha iyi. Evet tedavisi çok kötü, evet tedavisi çok yorucu ama ben geç kalmış bir insan olarak o yüzden bu içerikleri oldukça fazla çekiyorum. Lütfen vücudunuzu dinlemeyi öğrenin. Lütfen vücudunuzda yerli yersiz morluklar çıktığında bunu bir yerlere çarpmaya bağlamayın. Lütfen vücudunuzda herhangi bir kitle elinize geldiğinde lütfen bunu bilmem kimin kitlesi de böyleymiş ya, fibrokistmiş, o regli döneminde oluyormuş deyip geçiştirmeyin. Lütfen hayatınızda gerçekten o kadar vitamine, o kadar iyi beslenmeye, çok ciddi sorunlar varsa bir kendinize baktırın. Çünkü halsizlik bu işin en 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 büyük belirtisi. Ve ben de çevremde de bir sürü insandan öğrendiğim şey şu: insanların kendi kendini anlama yöntemi aslında ne kadar halsiz olduklarını bilmeleri yöntemi. Peki şu anda ne durumdayım? Bu halden bu hale nasıl geldim? Bu halden bu hale gelmem aslında Haziran ayında tedavim bitti. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Yani toplamda 9 ayımı almış. Neredeyse bir sene. Bir sene içerisinde geldiğim nokta bu. Çok şükür diyorum. Psikolojik olarak tabii ki çok çok daha iyiyim ama kendimi çok yorgun hissediyorum. Çok yorgun hissettiğim için de herhangi hayatımda şu andakinden daha fazla efor sarf edeceğim hiçbir şey yapmıyorum açıkçası. Şu anda da bir şekilde kendi hayatımı farklı yönde, farklı yarattığım kişiyle devam ettirmeye çalışıyorum. Ailemle mutluyum, evimde mutluyum. Evde kal çağrılarını tekrar tekrar yineliyorum. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi de şu. Çünkü artık bu noktadan sonra benim gibiler için değil, benim geçmişimdeki gibiler için evde kalmaya dikkat edeceğim ve ben birilerini bulaş etmeyeceğim. Tabii ki hiçbir zaman tedaviniz bittikten sonra %100 eski halinize dönemiyorsunuz. Çünkü hala daha vücut çok yorgun oluyor. Çok ciddi ve çok büyük bir darbe yediği için onu atlatmaya çalışıyor. Ama bunu atlatmaya çalışırken beslenme birinci öncelik, ikinci öncelik psikoloji ve üçüncü öncelik de Her zaman, her zaman olduğu gibi yaşadığınız ortam. Yaşadığınız ortamı güzelleştirdikten sonra aslında psikolojiniz de bir şekilde güzelleşiyor. Bütün bu anlattıklarımdan dilerim ki hiçbiriniz bu videoları izledikten sonra bu teşhisi almayın. Ama diyelim ki aldınız, diyelim ki artık bu videoyu izlediniz, gittiniz kontrole ve bir daha bu kanala geldiğinizde siz de benim bundan 9 ay önceki halim gibiydiniz. O zaman için sizlerden bu seferlik ve ilk defa videolarda söylediğim gibi çok önemli bir ricam var. O da şu. Hayattaki bütün mutluluklar gibi bütün üzüntüler de çok geçici. Bunun da çok geçici olduğunu, geçirmenin sizlerin elinde olduğunu, tabii ki tıbbın ve doktorların elinden gelen her şeyi yaptığını ama yapamadıkları noktada da geçireceğiniz zamanın çok değerli olduğunu lütfen unutmayın. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ben 5 sene içerisinde çok ciddi riskli bir hastayım ve tedavime devam edeceğim. Ama şunu söylemekten hiçbir zaman utanmadım ve bağıra çağıra herkese de söylemek istiyorum. Ben bu süreci çok iyi geçirdim. Hala çok iyi geçiriyorum. Her gün çok güzel bir anıyla kapatıyorum. Eskiden kafamı yastığa koyduğumda devamlı acaba yarın ne olsa çok mutlu olurum, acaba başıma ne gelse çok iyi olurum diye düşünmekten sadece yarın da sağlıklı uyanayım'a geçtim. Bu benim için harika bir öğreti. Keşke bu kadar acı çekerek öğrenmeseydim, keşke bu kadar erken öğrenmeseydim. Ama yine de her ne kadar buradakiler olmasa da, her ne kadar Instagram'da, her ne kadar dışarıda beni gördüğünüzde ya da belki içinizde ufacık da olsa hani bu da ne yapıyor ya diyenleriniz varsa şundan gurur duyduğumu her zaman bilmenizi istiyorum. İnsanlar teşhis alıyor, giriyor, kemoterapi videosunu görüyor. Sonra Instagram'da soru sormak için beni takip ediyor ve sağlıklı halimi görüyor. Ve bana diyor ki siz beni inandırdınız. Bu her şeye, tüm linçlere, tüm hakaretlere, tüm evime ofisime gelen kötü mesajlara, tüm dava kağıtlarına değer. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bambaşka bir kadının hayatını izlemek için beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben olabildiğince Instagram adresimden bu süreçte kullandığım, yediğim, içtiğim her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Buradaki topluluk sekmesini de bunun için kullanıyorum. Unutmayın, bunu bana siz söylediniz. Ben siz söylediğiniz için sizi daha fazla arattırmamak için yapıyorum. O yüzden özellikle benimle beraber iyileşme sürecinde olanlar veya iyileşme sürecinde yakınları olanlar varsa buradan takip etmeyi unutmasınlar. Haftaya yine aynı gün bambaşka bir videoyla. Bu sefer gerçekten bambaşka. Yeri de bambaşka, şehri de bambaşka. Nerede olduğumu Instagram'dan takip edebilirsiniz ama sonuç haftaya cuma burada YouTube'da görüşmek dileğiyle. Kendinize, hayatınıza, sağlığınıza, vücudunuza, ailenize, eşinize, çocuğunuza çok çok dikkat etmenizi diliyor ve sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.
Neydi şimdi yani bu? Böyle şey romantik romantik ışık mışık. Allah Allah. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Acaba neden bu kadar heyecanlı böyle iyi bir giriş yaptım değil mi? Çünkü iyi bir şey konuşmayacağım şu an. Ama zaten ben evet kötü bir şey olduğunda da <laughs> bu ara evet.